Antik Yunan mitolojisinde yaradılış. Klasik mitolojide yaradılış konusunda yaratıcı tanrının kozmosta yerleşecek ilk ırkları oluşturmadan evvel evrene nasıl şekil verdiğini anlatan pek çok rivayet bulunur. Bu yaradılış hikayeleri klasik mitolojinin çoğuna egemen olan ve Olympos Dağı'nda oturduklarına inanılan tanrı ve tanrıçaların doğumlarına kadar gider. Mit. Başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sadece kaos denilen geniş karanlık bir ıssızlık vardı. Bu boşluktan yaratıcı güç ortaya çıktı. Eski Yunanların yaratılışa ait çeşitli rivayetlerinde bu güce farklı isimler verilir. Bu bazılarında yaratılış sürecini başlatmak üzere Orpheon adında ilk yılanla cinsel ilişkiye giren Eurynome adında bir tanrıça iken diğerlerinde de toprak ana Gaia'dır. İlk yumurta. Eurynome güvercin şekline girerek büyük bir yumurta yumurtlar. Orpheon bu yumurtanın etrafına dolanır. Yılanın halkaları ile ısınan yumurta çatlar ve var olan tüm şeyler dışarı çıkar. Uranos, gökyüzü, Ourea dağlar, Pontus deniz ve tüm yıldızlarla gezegenler yumurtadan aynı zamanda toprak ana Gaia ve dağlarıyla nehirleri de çıkmıştır. Bütün bunlar doğduğunda Eurynome ve Orpheon Olympos dağına yerleşirler. Ancak Orpheon kendisini evrenin tek yaratıcısı ilan eder ve Eurynome de onu önce kovarak daha sonra da sonsuza kadar yer altına sürgüne göndererek cezalandırır. Toprak Ana. Bir başka hikayeye göre ise ilk yaratıcı Gaia'dır. O ve gökyüzü Uranos sevişir ve Uranos onun yüzeyine hayat veren su gönderir. Bu birleşmeden sadece göller ve denizler değil, aynı zamanda dünyadaki ilk varlıklar da meydana gelir. Bunların ilki ellişer başları ve omuzlarından çıkan yüzer kolları olan yüz kollu devlerdir. Ardından metal işleme becerilerine sahip tek gözlü canavar olan kukloplar gelir. Efsanelerin bazılarına göre bunlar tanrı Asklepios'a saldırmışlar ve bu yüzden de babası Apollo tarafından öldürülmüşlerdir. Hayaletlerinin hala Etna Yanardağı civarındaki mağaralarda yaşadıklarına inanılır.
Bazıları ise Kuklopların güç ve becerilerinin kendi gücünü elinden alacaklarını düşünen Uranos'u rahatsız ettiğini iddia eder. Bu yüzden de Uranos onları yer altına sürmüştür. Gaia ve Uranos tarafından meydana getirilen en önemli ırksa Titanlar olarak bilinen bir grup devdir. Bu devler dünyanın ilk hükümdarlarıdır ve dişileri Titaneslerle birleşerek aileler kurmuşlardır. Hiperion'un çocukları Güneş tanrısı Helios, Şafak tanrısı Eos gibi en güçlü tanrı ve tanrıçalar bunların çocuklarıdır. Ama aralarında en etkileyici olanları Titanların lideri Kronos'un sonradan Olimpos'un tanrıları olacak çocuklarıdır. Yunan mitolojisinde önemli karakterler. Antik Yunan evreni esas görevleri yaratılışı başlatmak olan ama daha sonraki Olimpos tanrıları ile ilişkilendirilecek kadar gelişmiş kişiliklere ve karmaşık mitlere sahip olmayan gölgeli karakterlerle başlar. Örneğin Eurynome, ilksel kaos üzerinde dans edebilen, su üzerinde kuluçkaya yatan veya evren yumurtasını yumurtlayan bir kuş şekline giren her şeyin tanrıçası olarak tasvir edilir. Diğer karakterler de aslen bir hasat tanrısı olan Kronos gibi doğal güçlerin üzerinde etkilidirler. Titanes Rhea da toprakla simgelenen güçlü bir ana figürü olan Gaia gibi bir tanrıçadır. Titanlar çeşitli semavi bedenleri de yönetirler. Phoebe ve Atlas ayı yönetirken Rhea ve Kronos Satürn gezegenine, Rhea ve Hyperion da Güneş'e hükmederler. Devler ve kukloplar. Dünyada ilk var olan türlerden biri de tek gözlü kukloplar ve yüz kollu devlerden oluşan devler soyudur. Bu türlerin insanüstü güçleri vardır ve bu yüzden de ve rahatsız edici görünümlerinden dolayı Titanlar onları yer altına sürgüne göndermişlerdir. Bununla birlikte daha sonraki efsaneler kuklopların bazılarının tekrar dünyaya çıkmayı başardıklarını ve çoban olarak yaşadıklarını anlatır. Dünyayı mesken tutan bu kukloplardan bazıları yumuşak huylu olmakla beraber aralarından birkaçı insan eti yemeyi çok sever. Trinitler.
Titanlar ve diğer ilk yaratıklar, statüleri tanrılardan düşük ama diğerlerinin yaşamları üzerindeki etkileri fazla olacak çocuklar doğururlar. Bunlar üç Hesperides veya üç kader gibi genellikle üçerli gruplar halindedir. Üç kader çok kudretli bir güce sahiptir. Sadece insanların değil, tanrıların da hayatlarını kontrol ederler. Eski Yunanlar kimsenin kaderin gücünden kaçamayacağına inanırdı.